Şu an İstanbul'dayız. Büyük zaferdeyiz.
İnsanoğlu kandan hali değildir. Her birini bir efkara yazmışlar. Bilmem tecelli mi yoksa ki kader, beni bir vefasız yara yazmışlar.
Bugün İstanbul'dayız arkadaşlar. Bugün Cumhuriyet Bayramımızı kutluyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Bugün tatil günü, geziyoruz. Bakıyoruz her tarafa. Her şey var. Şu an biraz sonra şeye bineceğiz. Trene bineceğiz. Bugün bütün gemiler bize bedava. Bir gün onlara bineceğiz. İstanbul'u bir gün tur atacağız. Bakak daha nereye gidebiliriz. Bugün her yeri geziyoruz arkadaşlar. İstanbul'u komple geziyoruz. Her yeri görüyoruz. Şu an neredeyiz? Sultanahmet Camisi'nin oradayız. Şu an onun aşağısındayız. Yani Saat Kule'nin oradayız zaten de. İstanbul'u tur atıyoruz. Bir gün coşku içinde. Kutlama günüymüş. Canlı yayına haberlere iyi günler dileriz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yine sizi bekliyoruz. Ben de sizi bekliyorum. İyi günler.